Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yine zeytinlikteyiz ve zeytin ağaçlarımıza çeşitli uygulamalar yapacağız. Arkamda gördüğünüz küçük fidanlar Arbequina cinsi bodur zeytin ağaçları. Şimdi bu ağaçlarıma iki uygulama birden yapacağım arkadaşlar. Birinci uygulamam çapayla kök havuzu oluşturmak ve yabancı ot mücadelesi yapmak. İkinci uygulamada bu oluşturduğum kök havuzu içerisine humikasit uygulamak arkadaşlar. Humikasit 100 litre suya 4 litre humik asit olacak şekilde seyreltilir ve bitkilere topraktan uygulanır. Humikasit nedir? Humikasit ta ilkokuldan bu yana bildiğimiz humuslu topraktaki humusun ana maddesidir arkadaşlar. Bu humus dediğimiz maddenin içerisinde bol miktarda humikasit ve fulvikasit çeşitleri vardır. Bunlar da toprakta bitkinin daha iyi besin alabilmesini, toprağın daha fazla su tutabilmesini, topraktaki yararlı mikroorganizmaların çoğalmasını ve bunların faaliyetlerinin artmasını sağlar. Bitkinin kök gelişimini artırır, saçak kök oluşumunu teşvik eder. Saçak kök oluşumu arttığı için bitki daha fazla suyu ve daha fazla minerali topraktan alabilme yeteneği kazanır. Bitkinin hücre duvar yapısını güçlendirerek özellikle meyvelerde raf ömrünü artırır. Yine meyvede doğal görüntünün en güzel haline ulaşmasını sağlar. Yine meyvelerde o kendine has aroma, tat, koku bunun zirveye çıkmasına yardımcı olur. Biz bahçelerimizi, tarlalarımızı kimyasal gübrelerle zehirleye zehirleye tadı tuzu olmayan, görüntüsü şekli bozuk olan meyveler üretmeye başladık ve onları raflarda görmeye başladık. Bu da arkadaşlar insanın doğadan ne kadar koptuğunu, ne kadar uzaklaştığını gösteriyor. Bu humikasit dediğimiz çözelti tamamen organiktir. Çünkü leonardit denilen bir organik maddeden üretilir. Peki leonardit nedir? Leonardit dediğimiz madde de uzun bir süreçle oluşan, binlerce yıllık bir süreçle oluşan bu humusun özüdür arkadaşlar. Ve o leonardit maddesi kullanılarak da humikasit yapılır. Tamamen doğaldır, tamamen organiktir ve toprağımızın yapısını eski haline getirecek tüm özellikleri taşır. Toprağı gevşetir, toprakta kaymak tabaka oluşumunu engeller, toprağın daha rahat havalanmasını sağlar. Yani arkadaşlar aklımıza gelebilecek bütün pozitif özellikleri bu humikasit toprağımıza ve bitkimize sağlar. Özellikle biyostimülan özellikleri vardır. Nedir bu? Bitkinin soğuğa karşı direncini artırır, bitkinin sıcağa karşı direncini artırır, bitkinin susuzluğa karşı direncini artırır. Zaten humikasit topraktaki su tutma kapasitesini de artırdığı için bitkinin susuzluk çekme sorununu ortadan kaldırmaya yardımcı olur arkadaşlar. Yani humik asiti bütün çiftçilerimize, bütün seracılara, bütün hobicilere şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka ne tür bitki yetiştirirseniz yetiştirin, ne tür meyve ağacı yetiştirirseniz yetiştirin, hangi bitkisel üretimi yapıyorsanız yapın ama mutlaka humik asit kullanın arkadaşlar.
Bu bir tanıtım değildir. Hiçbir marka tavsiyem yok. Siz internetten araştırırsınız. Humikasit içerisindeki etken maddelerin miktarını, oranlarını ve fiyat performans hesabını yaparsınız. Hesabınıza geleni, aklınıza yatanı alırsınız arkadaşlar. Şimdi uygulamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, Arbequina cinsi zeytinlerimiz burada. Muazzam derecede tomurcuk yoğunluğu var. Bir yaşlı bir fidan dikmiş olmama rağmen bu potansiyel beni inanılmaz mutlu etti. Gelecek yıllar adına mutlu etti arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi humikasit çözeltilerini ben her fidana 5'er litre olacak şekilde evde ayarlayıp getirdim. Ve fidanlarımın yanına da yerleştirdim. Şimdi bu fidanlara kök havuzu oluşturacağız. Yabancı ot mücadelesini yapacağız. Ağaçlarımıza yakın olan otları temizleyeceğiz. Ve ardından humikasit uygulamasıyla uygulamayı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce bitkimizin gövde ve kök kısmına yakın olan yabancı otları şu şekilde ayıklıyoruz ve bitki gövdesinden uzaklaştırıyoruz. Sonra çapalama işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kök havuzu oluşturacağız. Kök havuzu oluşturmak ne demek? Arkadaşlar, uygulama yapacağımız sıvının gövdeye değmemesine dikkat edeceğiz. Bu sebeple burada iki halka oluşturacağız ve sıvı uygulamayı bu dış halkanın içine yapacağız. Yani hedef kitlemiz olan köklere yaklaştırmaya çalışacağız. Gövdeden uzaklaştıracağız. Şimdi kök havuzunu oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, bu ağacımız için ot temizliği ve kök havuzu oluşturma işlemi tamamlandı. Şimdi 5 litrelik %4 oranlı humik asitimizi alıyoruz ve bu hazırladığımız kök havuzunun dış kısmına bu 5 litreyi uyguluyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde dış halkaya uygulamamızın sebebi köklerin dışa doğru yayılmasını teşvik etmek, kök hacmini artırmak, kökün daha çok suya, daha çok minerale ulaşmasını sağlamak arkadaşlar. Bu yaptığım çalışmanın aynısını buradaki bütün fidanlara birer birer uyguluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, yabancı ot mücadelesini yapıp kök havuzunu açıp humik asiti uyguladıktan sonra şu şekilde bu yüzeyi mutlaka kapatmamız gerekir. Çünkü bir süre sonra bu humikasit çözülmeye başladığında bol miktarda azotlu bileşikler ortaya çıkacak ve azotun toprakta kalmasını sağlamak için, atmosfere uçmasını engellemek için bu kök havuzunun üzerini tekrar kapatmamız çok uygun olur arkadaşlar. Ve böylece uygulamaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 28 kök Arbequina cinsi bodur zeytin ağacıma humikasit uygulamasını tamamladım. Gördüğünüz gibi kök havuzlarını oluşturduk ve her bir fidana 5'er litre humikasit çözeltisi verdik. Ve tekrar uygulamadan sonra azot kaybını en aza indirmek için açmış olduğumuz kök havuzunun üzerini tekrar toprakla kapattık ve işlemi tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaçlarımızın durumu bu şekilde. Daha bir yaşında olmasına rağmen gerçekten çok iştahlı bir zeytin çeşidi. Hemen meyve verme eğiliminde. Evet arkadaşlar, bugün de bir paylaşımın sonuna geldik. Humikasit nedir ve nasıl uygulanır onu anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.